Eğer Allah Azze ve Celle bu bize verdiği olan cevher gibi aklımızı kullandırırsak, biz diyoruz günah Allah'ın azabıdır. Allah'ın gadebidir. Allah öyle Allah'tır Azze ve Celle. Bu dünyayı, bu göğü ne dersen de bir kudret eline alırsa hepsini birden yok edebilir, kül ele edebilir. Peki böyle kuvvet ve kudret sahibi olan Allah, ben onun yanında neyim? Ben ondan neyim o zaman? Bu toprağı, bu denizleri, bu göğü, sen Amerika'ya gidiyorsan gene gök var, nereye gidersen gök. Bunları hepsini bir kudret eline alırsa yok edebilir onları. Böyle kudret ve azamet sahibidir. Sen öyle yaramaz olduğun halde Allah sana diyor rakı içme, zina yapma. Sen onun gözün önünde ben yapıyorum diyorsun. Sen ne biçim insansın ya? Allah sana ne akıl vermişti, sen nasıl davranıyorsun? Bir gadebe gelirse Allah seni atarsa gözünden, kafir olarak ölürsen sen ne diyeceksin? Sana öyle Allah akıl vermiş. Böyleler vardır. Ben kendimden de bazen nefret ediyorum. Gafil kaldığımız zaman nefret ediyorum kendimden. Böyle yapanlar da nasıl nefret? Onun için Şeyh Hızna demiş Kadası Asrıl Aliye, benim gadebim Allah'ın gadebinden daha büyüktür. Ona demişler niye ya böyle diyorsun? Diyor Allahu Zülcelal'ın gadebiyle beraber onun merhameti çoktur. Ben bir kulum, gadebe geldiği zaman size zarar verebilirim. Ama benim rahmetim Allah'ın rahmeti gibi ol, Peygamberin merhameti gibi yoktur. Hiç kimsenin merhameti Allah'ın merhameti kadar yoktur. Bazı şüpheye gidiyorum, bazı hatta duyuyorum, böyle kişilere kulağıma gelmesin daha. Tövbe edelim. Gene Allah Azze ve Celle tövbe kapısı, merhamet kapısı açmıştır bize. Eğer böyle devam edersek neuzubillah, bir Allah'ın gözünden düştüğümüz zaman biteceğiz. O nefsimiz, yaramaz olan nefsimiz böyle devam et diyebilir bize. Şeytan diyebilir bize.
Ya, Sübhanallah, bir düşünelim. Bir iki dakikalık keyfini bütün ebedel ebed baki hayatını yok ediyorsun. Bir de sen de erkeksen elini ateşin üzerine koy, bu dünyadaki ateşin üzerine. Bu dünyadaki ateş diyor bak, cehennemdeki olan insanlar orada cehennemden bizim bu dünyadaki ateşin içine koyarsan yatacaklar, istirahat edecekler içinde. O kadar dünya ateşi onlar için rahat olacak. Cehennem ateşi öyledir. Nasıl dayanacağız peki? Bu akılla düşünelim, nasıl dayanacağız? Böyle ölürsek. Onun için bütün şehvani, bütün kötü fikirler kalbimizden bu gece atalım ve bundan sonra ölünceye kadar Ya Rabbi ben sana köle olacağım. Ben daha bunları yapmayacağım. Herkes tövbe etmesi lazımdır.